Buraya otur.
Bana mı gidelim?
Evet.
Bahçeye mi gidelim?
Evet, evet buraya otur. Gel gel.
Dur, dur bakayım.
Gel gel gel. Gel.
Dur oraya bir şey sen de dur dur.
Ya bırak bırak bırak.
Oturma dur. Biraz daha o yana mı çekecek gölge ola? Hay Allah yine.
Ayağımı burkuldum, bastonla gezeyim bak. Hakkı.
He.
Ayağımı burkuldum, bastonla gezeyim.
Maşallah güne. Ben ben bastından geldiğimde sen ayağın burkulmuş geldiysin.
Sana bir şey anlatayım Yusuf.
Anla.
Oh.
Ha, sarı.
Ee,
Biz bundan
ne işlerimiz var.
hanımla seviyoruz birbirimizi. Hanımı da başka yere veriyorlar. O komun deresi var ya aşağıda. O komun deresinde diyor ki Meziyet abla diyor, bu taşı bu taşın üstüne koyayım. İsmail abi seni alacağım. Zaman geldi evlendik. Demiş ki bu taşı indirip İsmail abi senden evlendi. Çok severdi o da.
Hey,
Rahmetli çok severdi.
Yusuf, bizim bundan nelerimiz vardı.
Hep oturur böyle sen, sen de anlatırsın.
Yediğimiz ekmeği ayrı giderdi.
Rahmetli Eyüp abi. Ah, e, ne var ne yok. İyisin.
Hamdolsun iyilik, sen de iyisin.
İyisin. Çok şükür. Şimdi bir dolaştım.
Allah iyilik versin.
İliş bambaşka olmuş ya. İliş diyorum bambaşka olmuş.
Başka olmuş, tanınmaz hale geldi ya.
Her tanımaz hale gelmiş.
Ne diyeyim? Şimdi bu diyorum.